on bir nokta sıfır sekiz yamasıyla Valorant'taki bütün gözcüler nerflendi. Vyse ile başladığımızda Vyse'ın körü artık düşmanları daha az kör edecek. Keskin sarmaşık yeteneğinin canı azaltılıyor. Ultisinin başlangıçtaki hazırlanma süresi arttırılırken menzili de azalıyor. Cypher'a geçtiğimizde artık aktif olmayan Cypher kamerasına yaklandığı zaman düşmanlar kamerayı görebilecek. Bobby tuzağının trap yeteneğinin etkinleştirme süresi azaltıldı. Fakat artık düşmanlar trap'e yakalandığında değil, trap etkinleştiğinde gözükecek. Önceden trap etkinleştiğinde olan stun etkisi yerini zayıflatma etkisine bırakıyor. Killjoy'un tareti artık yok edildiğinde altmış saniye sonra geri gelecek. Taretin yeniden etkinleştirilme süresi de arttı. Fakat artık taret ateş ettiği düşmanları yüzde elli oranında yavaşlatacak. Alarm botunun canı azaltıldı. Yeniden etkinleşme süresi de arttı. Deadlock'un nano çekim yeteneğinin bekleme süresi altmış saniyeye çıkarıldı. Bariyer ağının bedeli üç yüze düşürüldü. Küçük noktaların canı azaltıldı. Sonic sensör yeteneğinde de sersemletme süresi iki buçuk saniyeye düşürüldü. Sage'in bariyer küresinin de bedeli üç yüz krediye düşürüldü. Güçlendirme gecikmesi iki saniyeye düşürüldü. Bariyerlerin birim canı da altı yüze düşürüldü. Duvarın canı azaldı gibi düşünebilirsiniz bunu. Çok büyük değişiklikler ve hiç hoşuma gitmedi.